Arkadaşlar iyi çalışmalar. Ee, uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çift yönlü doğrusal bağlı liste ile ilgili bir otopark uygulaması gerçekleştiriyorduk. Şöyle bir önceki videomuzda yaptığımızı hızlıca gösterip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir yapımız vardı arkadaşlar. Yapımızın elemanları bunlardı. Bir ekle metodumuz vardı arkadaşlar. Bu otoparka giren araçları ekleyecekti. Gördüğünüz gibi bu şekilde başlayıp burada bitiyordu. Daha sonra çıkar metodumuz vardı. Bu da otoparka giren aracın e, çıkışını sağlayacaktı. Burada parametre olarak plaka değerini alıyordu. En son bunları bu şekilde yazmıştık. Ve e, burada kalmıştık arkadaşlar. Şimdi e, ekle ve çıkar metodumuzu tamamladık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, şimdi otoparktaki araçların bilgilerini yazdıran bir metot oluşturalım arkadaşlar. Void yazdır diyeceğim metodumuzun ismine. Tabi araç yoksa önce onu test edelim. Head eşit eşit null'sa araç yoktu zaten. Kullanıcıya bilgi verelim. Otoparkta araç yoktur diyelim. Else diyelim arkadaşlar. Burada e, aracımızın e, bilgilerini ekrana yazdıracağız. Bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Head'den başlatacağım. En baştaki düğümden ve while olarak döngümüzle sırayla yazdıracağız. Yani bellekteki bilgileri ekrana aktaracağız. Temp, e, temp'in next'i eşit olmadığı sürece null'a. Null neyi gösteriyordu? Son düğümümüz null'ı gösteriyordu. Son düğüme kadar ilerle diyoruz. Temp eşittir temp'in next'i diyerek bir sonraki düğüme geçme işlemini yapmış olduk. Burada ekrana yazdıralım arkadaşlar. Cout e, temp'in e, plaka diyorum. Daha sonra şöyle bir e, boşluk vereceğim arkadaşlar. E, temp'in e, araç tipini yazdıralım. Daha sonra bir boşluk daha vereceğim. Temp'in e, ücretini, yani aracın ücretini yazdıracağız. Endline'la satır başı yapalım arkadaşlar. Ee, burada sırayla yazdıracağız. Daha sonra bunu while temp'in son düğümü görünce while'e girmediği için son bir defa da şurada yazdır, yazdırıyorduk arkadaşlar. While'dan sonra. Onu da burada yazdırmış olalım. Bunu ekrana yazdırma işlemi bu şekilde temp, plaka, araç tipi ve ücret. Bu şekilde yazdırmış olacağız. Ee, Bu yazdır metodumuz bu şekilde arkadaşlar. Yani araç bilgilerini ekrana yazdıracağız. Ee, bir metotta şey oluşturalım arkadaşlar. Ee, adet, yani otoparkta kaç adet araç var onu bula, yazdıran bir metot oluşturalım. Void adet diyorum direkt. E, adeti gene aynı şekilde e, otoparkta araç e, yoksa şeklinde yazacağız ama ben şurayı alıvereceğim arkadaşlar. Fazla zaman kaybı olmasın. Kopyaladım ve yapıştırdım. Yukarıdaki yazdır metodunun içini tamamen birebir yapıştırdım. Eğer head nullsa zaten otoparkta araç yoktur. Doğal olarak adette sıfır yazacaktır. Burada e, bir değişken oluşturacağım arkadaşlar. Buraya int adet eşittir sıfır değerini varsayılan vereceğim. Else kısmında e, değişken olarak head'i temp'e atadık. Sırayla gideceğiz ama şuna artık ekrana yazdırma işlemimize gerek yok. Sadece burada adet artı artı diyelim. While her döndüğünde adet bir artsın. En son tabi son e, de, düğümü yazmadığı için, son aracı yazmadığı için adeti son bir defa da burada artırıyorum. Ve kullanıcıya bilgi verelim arkadaşlar. Otoparkta bulunan araç sayısı diyelim, şu şekilde adeti yazdıralım arkadaşlar. Bu kısımda tamam. Yani adet otoparktaki toplam araç sayısını bize verdi. E, araç sayısını verdi. Şimdi de bu araçların, otoparkta mevcut araçların ücretini toplayan bir metod oluşturalım. Onun için de şurayı kopyalayacağım arkadaşlar. Adet metodunu kopyalayacağım. Hemen alta yapıştıracağım. Bunun üzerinden gidelim arkadaşlar. Buraya da e, ücret toplamı diyelim. Ücret toplamı diyelim. Burada adet demeyelim de toplam diye bir değişken oluşturalım. Sıfırdan başlasın. Bir kayda bakayım arkadaşlar. Evet, devam ediyor. Ee, tabii gene araç yoksa otoparkta araç yoktur diye bir, bize bilgi versin. Else kısmında adet artı artı değil de e, toplam artı eşittir e, temp'in ücreti arkadaşlar. Burada araç e, aracımıza ait ücretleri toplayacağız. Daha sonra bunu ilerletiyoruz. En son e, son dön değeri toplamadığı için onu da şu şekilde toplam artı eşit temp'in ücreti diyerek son değeri de toplayalım. Otoparkta bulunan e, araçların toplam ücreti diyelim arkadaşlar. Şunu sileyim. Adeti de toplam yapalım. Burası da tamam arkadaşlar. Ücret toplamını da e, bulmuş olalım bu şekilde. E, daha sonra e, ne yaptık? Adeti bulduk. Ücret toplamını da bulduk. Bir de mevcut araçları dosyaya kaydetme işlemi yapacağız ama önce bunları bir main'de bir toparlayalım arkadaşlar. Yani dosya işlemlerine geçmeden önce bunları bir ekranda bir görelim. Ara, araç ekleme işlemini, çıkarma işlemini bir görelim. O yüzden main'e geçiyorum ben arkadaşlar. Değişkenlerimizi oluşturalım arkadaşlar. Integer ücret değişkenimiz var. Ee, Bir de seçim değişkenimiz olsun. String olarak plaka, e, araç tipi vardı. Başka da şu an yok gibi. Olursa ekleriz gene. E, bir while oluşturacağım. Sonsuz döngü. Bir dedim içerisine. Parantezi açtım arkadaşlar. Şuraya başlık verebiliriz. Otopark uygulaması diyelim. Tabi program açılınca bir satır başı yapsın. Onun için de e, endline diyorum şu şekilde. Kullanıcıya seçenekleri sunalım arkadaşlar. Bir diyorum. E, araç ekle. Şunu kopyalayacağım. Hızlıca yapıştıralım. Şöyle beş altı tane yapıştırdık. iki, üç, dört, beş, altı diyelim. E, araç ekleydi. Araç çıkar diyelim. Burada bilgileri yazdıralım arkadaşlar. üç e, otoparktaki araçların listesini getir diyelim. Listesini getir diyelim. dört, e, dördüncü seçeneğimiz adet, adeti bulsun arkadaşlar. Araç e, sayısı. Onu da şöyle açık yazalım isterseniz. Otoparktaki araç sayısı diyelim. E, şuraya beş otoparktaki araçların toplam ücreti diyelim arkadaşlar. Beşinci seçeneğimiz olsun. Altıncı seçeneğimiz e, dosya işlemleri, işlemleri olacak ama onu daha yapmadık. Şimdilik sıfır çıkış diyelim arkadaşlar. Şöyle dosya işlemlerini yapınca ekleriz buraya. E, şimdi kullanıcıdan seçimini alalım arkadaşlar ve bir switch e, case oluşturalım. Seçim değişkenini atalım. Case bir ise ne yapacak? Araç, e, otoparka araç ekleyeceğiz arkadaşlar. E, o yüzden önce bir bilgi verelim. Otoparka alınacak e, otoparka alınacak araç bilgilerini giriniz diyelim. Bir satır başı yapsın şurada ve sırayla alalım arkadaşlar. Plaka diyorum. Şöyle plakayı alalım. Plaka. Daha sonra plakadan sonra cout e, araç tipini alalım arkadaşlar. Araç tipi diyelim şöyle. Şunu şöyle eşit olsun. Sin e, araç tipi diyorum. Cout araç tipi plaka ücretini alalım. Ücreti de şu şekilde yaptım.
Ücret dedik. Şimdi üç değer alacaktık zaten. Plaka, araç tipi ve ücret. Bunları artık metoda gö-, metoda göndereceğiz parametre olarak. Neydi metodumuz ismi? Ekleydi sanırsam. Bir hemen hızlı yukarı çıkıp bakalım arkadaşlar. Ekle. Metodumuz ismi de ekle. Diğeri de çıkar. Şimdi burada hemen aşağıya indim. Ekle metodunu çağırıyorum. Değerlerimizi girelim arkadaşlar. Plaka parametrelerimizi giriyoruz. Araç tipi ve ücret. Bunları girdik. Bir ekle bu case'den çıkıyoruz. Case ikide araç çıkartacağız ama hangi araç çıkartacağız? Bunu e, kullanıcıdan otoparktan çıkartılacak aracın plakası kullanıcıdan alalım. E, plaka diyelim. E, çıkar diyoruz ve plakayı parametre olarak gönderiyoruz. Bir ekle bu case'den de çıkacağız. Case üç otoparktaki araçların listesini getir. Yazdır metodunu çağıracağız. Case üç yazdır metodunu çağıracağız ve bir ekle bu kısımdan da çıkacağız. Case dörtte arkadaşlar otoparktaki araç sayısı adetti zannedersem metodun ismi. Bir bakalım şöyle hemen. Adet, ücret toplamı sonraki de. Adeti çağıracağız. Bir ekle çıkalım. Case beşte ücret toplamı metodunu çağıracağız. Bir ekle buradan da çıkacağız arkadaşlar. Ee, sıfıra geçiyoruz. Case sıfırda e, programı sonlandırıyordu. Programdan çıkıldı diyelim. Bunu da bu şekilde. Bir de default'u yazalım arkadaşlar. Bir hatalı seçim olursa onda bilgi amaçlı hatalı seçim yaptınız diye kullanıcıya bilgi verelim. Şimdi burası da tamam. Bir test edelim arkadaşlar. Eksik fazla varsa düzeltelim. Ee, şimdi burası da tamam. Bir F on bir ile çalıştırıyorum arkadaşlar. F on bire bastım. Burada bir hatamız var. Onu bulalım. Ee, araç, araç tipi eşittir araç tipi. Buradaki hatamız araç, araç tipi eşittir araç tipi. Ee, buradaki ekle metodumuzun içerisindeyiz. Bir araç diye değişken oluşturmuştuk. Aracın plakası bu. Ee, araç tipi. Şurada mı hata yaptık? Araç tipi. Öyle bir değişken. Araç tipi. Ha, şurayı araç yazacaktık. Buradaki P olmuş. Onu C yaptım. Tamam, burası tamam. Tekrar F on bire basıyorum. Burada da bir hata var. Onu bulalım arkadaşlar. Ee, head next T'yi unutmuşuz. T'yi ekledim arkadaşlar.
Tekrar F on bire basıyorum. Toplam T demişiz. Bunu toplam artı eşittir olacaktı. Aynı şekilde şurası da toplam artı eşittir olacak. Tekrar F on bire bastım arkadaşlar. Şurada fazladan bir tane küçüktür işareti kalmış. Onu da sildim. Tekrar F on bire bastım arkadaşlar. Ekranımız geldi. Otopark uygulaması. Uygulamamız bu. Araç ekle, araç çıkart. Otoparktaki araçlar listesini getir. Otoparktaki araç sayısı, otoparktaki araçların toplam ücreti. Şu an bir o, o, araç almadık. Önce üçlü bir bakalım otoparkta aracımız var mı? Enter'ladım. Otoparkta araç yoktur dedi. Ekleme yapalım arkadaşlar. bire bastım. Otoparka alınacak araç bilgilerini giriniz. Plakası on A B C on diyorum. Araç tipi otomobil diyorum. Ücreti elli T L diyorum. Enter'ladım. Burada gördüğünüz gibi on A B C on plakalı e, ilk araç otoparka alındı dedi arkadaşlar. İlk, ilk, e, ilk kelimesi burada ilk olduğu için bize bilgi amaçlı yazıldı. Bir daha ekleyelim. E, yirmi A B C yirmi diyorum plakasına. Araç tipi kamyon diyorum. Plaka e, ücretini yetmiş beş T L diyorum. Enter'lıyorum. Burada da gördüğünüz gibi yirmi A B C yirmi plakalı araç otoparka alındı dedi. Yani yukarıdaki gibi ilk kelimesi burada e, yazılmadı. Çünkü e, ikinci araç olduğu için. Şimdi tekrar bir araç da ekleyeceğim arkadaşlar. otuz A B C otuz diyorum. Araç tipi e, otobüs diyorum. E, ücretine de doksan T L dedim. Enter'ladım. E, bu aracın da otoparka alındığını söyledi. Bir üçle listeleyelim. üçe bastım, enter'ladım. Gördüğünüz gibi bilgiler, araç bilgileri bunlar. Tabi burada ekran temizlesek daha iyi olacaktı arkadaşlar. Onu e, ekran temizleme işlemini yaparız. O, e, burada e, otoparktaki araç bilgileri geldi arkadaşlar. Silelim. yirmi A B C yirmi plakalı araç otoparktan çıkışını yapalım. Ne yapıyoruz? ikiye bastım. E, enter'ladım. O, otoparktan çıkartılacak araç plakası yirmi A B C yirmi diyorum. Enter'ladım. yirmi A B C yirmi plakalı araç otoparktan çıkartıldı dedi. Bir üçe basarak listeleyelim. Gördüğünüz gibi burada otuz plakalı ve on plakalı aracımız var. yirmi plakalı aracımız otoparktan çıkmış durumda. Burada otoparktaki araç sayısını önce bir test edelim arkadaşlar. dörde basacağım. Enter'ladım. Otoparkta bulunan araç sayısı iki dedi. E, Otoparktaki to- araçların toplam ücretini soralım arkadaşlar. doksan ve elli idi. yüz kırk lira çıkması lazım. beşe bastım, enter'ladım. Gördüğünüz gibi yüz kırk T L diye bize yazdı. Sıfırla da çıkış yapıyoruz. Sıfıra bastım. Ee, burada sıfırda çıkışı case'e eklememiş sanırsak arkadaşlar. Onu da ekleriz. Ayrıca şu ekran temizlemeyi de ekleyeceğim ben arkadaşlar. Şurada case sıfır E, şunu break demeyi unutmuşuz arkadaşlar. Ayrıca default'tan sonra da break komutunu eklememiz gerekiyor. Şimdi burası tamam, ancak ben şu ekran temizlemeyi ekleyeceğim. Her metodun içerisine topla metod ücret toplamının içerisine önce sistem C L S'yi ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü ekran temiz gelsin. Daha sonra adetin üzerine yapıştırdım bunu. Daha sonra yazdır metodunun üzerine yapıştırdım. Daha sonra çıkar metodunun hemen içine yapıştırdım. En üst satıra yapıştırıyorum. Ekle metodunun içerisinde yapıştırdım. Başka da yoktu zaten. Yani her metodu çağırdığımda ekranı temizleme işlemini yapacak arkadaşlar. Tekrar bir F on bir ile çalıştırıyorum. Bir üçe basıyorum. Otoparkta araç yoktur dedi ve ekranda temizledi aynı zamanda. Bir araç ekleyelim. on. Burada yanlış yaptım arkadaşlar. on A B C yazacaktım ama neyse. E, araç tipi otomobil diyelim. Ücreti elli T L diyelim. Bir daha ekliyorum. yirmi A B C yirmi. Araç tipi kamyon. Fiyatı elli T L. üç ile listeliyorum. Araçlarımız bunlar. E, araç çıkartalım arkadaşlar. ikiye bastım. on plakalı aracı çıkart dedim. Enter'ladım. on plakalı araç otoparktan çıkartıldı dedi. üçe basıyorum. Sadece yirmi A B C yirmi plakalı aracımız kaldı. Bir de yanlış bir plaka girelim arkadaşlar. Ee, yanlış bir plakayı çıkartmaya çalışalım. Otoparktan çıkartılacak araç plakası dedi. otuz A B C otuz plakalı araç çıkart dedim. Enter'ladım. otuz A B C otuz plakalı araç otoparkta yoktur dedi. Doğru. Olan aracımız neydi? yirmi A B C yirmi. Onu çıkartalım arkadaşlar. yirmi A B C yirmiyi çıkartalım. Enter'ladım. yirmi A B C yirmi plakalı son araç otoparktan çıkartıldı dedi. Şu an otoparkımız boş durumda. Bir üçle bakalım. Otoparkta araç yoktur dedi. Sıfırla da çıkış yapalım arkadaşlar. Programdan çıkıldı dedi. Şimdi burada metotlarımızı tamamladık. Dosya işlemleri, yani bu bellekteki bilgileri dosyalara kaydetmek ve dosyadan ekrana getirme işlemimiz var. Bir süreye bakayım arkadaşlar. on yedi dakika olmuş. Burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Kaldığımız yerden dosya işlemlerini de yapıp projeyi tamamlayacağım arkadaşlar. Bu ders, bu videoda yaptıklarımız, ekle metodu zaten önceki videomuzda yapmıştık. Çıkart metodunu da önceki videomuzda yapmıştık. Bugünkü videomuzda yazdır metodunu, adet bulma metodunu, ücret toplamı metodunu oluşturduk. Bir de main'i oluşturduk arkadaşlar bu kısmı. Programı sonuna yaklaştık sayılır. Projemizin sonuna yaklaştık sayılır. Sadece bir dosyalama işlemi kaldı. Onu da bir sonraki videomuzda yaparak projeyi tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.